Babam yapmaya başladı.
Evet. Arkadaşlar Ayaz Asaf'ın babası kılıç yapıyor Ayaz Asaf'a.
Evet.
Ayaz Asaf gel bir şu tarafa gidelim bakalım. Seninle orada sohbet edelim. Hadi bize orada kuşların var mı göster bakalım.
Şurada kuşlarım var.
Var mı?
Göremeyiz. Çok şey. Ha şurada şey var, oradan görebilirim.
Nerede?
Şuradan göremeyiz de şuradan görebiliriz.
Hmm. Bakalım.
Aha gördüm. Bütün kuşlar şuradan geçip gidiyor.
Nasıl çağırıyorsun kuşları?
Hı.
<laughs> Gittiler mi?
Bak gittiler şu an.
Nasıl?
Evet şu, şu delikten.
Bizden mi korktular? Nasıl gelecekler şimdi? Bekleyelim, sessiz olalım, gelsinler, tamam mı? Niye gelmiyorlar? Bizden mi korktular? Kuşlar.
Kuşlar. Görmüyor ki. Çok karanlık. Kuşlar niye gelmiyor?
Buraya gelmişler Ayaz Asaf.
Bakayım. Ben bakamıyorum. Nasıl?
Hadi şu tarafa gidelim, gel bakalım. Nereye gidiyorsun şimdi?
Yaptım diye bakmaya gidiyorum. Anne şu neymiş?
Kolun katlanmış anneciğim.
Ne?
Kolunu düzeltsene.
Tamam düzelteyim. Şarkı söylememizi ister misiniz?
Söyle bakalım, belki isterler.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyu nerede? Kuyum yok, kuyum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Aferin sana.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Başka şarkı biliyor musun?
Yok.
Biliyorsun ya. Ceviz Adam'ı söyle bir de bize.
Onu ben onunla çok iyi değilim.
İyisin, başla bakalım.
Ceviz adam, şip şap şup. Burnu uzun, lü lü lü. Kaşları keman, gıy gıy gıy. Bize güler ha ha ha.
Evet.
Ceviz adam gitti vah vah vah.
Vah vah vah. Ayaz Asaf ne yapıyorsun?
Şurada delik, şurada delik var anne.
Kuşlarınla mı oynuyorsun?
Dur burası değil.
Şu tarafta sallanalım. Gel anneciğim, şu tarafa gidelim.
Tamam.
Koş.
Ay şapkam açıldı.
Bak burada astronot var. Onun arkasına geçmek ister misin? Gel bak, astronotun arkasına geç, ben seni çekeyim.
Ne?
Bak orada astronot var.
Evet, dur anne bir şey yapacağım.
Hadi bakalım.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bak burada kare var, üçgen var, daire var.
Anne benim boyumu bakar. Abi traktör geçiyor.
Hadi kalk da oyna.
Sanki oradan düşüyormuşum gibi geldi. P yazmış.
Orada mı pis?
Evet.
Geliyorum.
Beni yakalayamazsın.
Hadi hadi. Ne oldu? Ne oldu aşkoş? Topunu mu kaydırıyorsun? Duhan Yağız korktu, ağladı. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ayaz Asaf, Duhan Yağız, parka mı geldiniz?